Herkese merhaba arkadaşlar. Teodora 3. sezon 10. bölümdeyiz. Bölüm 10. Koruyucu. İç çektim. Parmaklarımı saçlarımdan geçirdim. Gece yarısını çoktan geçmişti. Satırlar bulanıklaşmaya başladı. O kadar çok yazı okumuştum ki gözlerim ağrımaya başlamıştı. Ara vermek istiyorum. Araştırmaya devam etmeliyiz. Darius parmağını elinde tuttuğu kağıtta gezdirerek onayla mırıldandı. Ancak yaklaşık 20 dakika sonra bacaklarım uyuşmaya başladı. Esnetmek için ayağa kalktım. Pencerenin yanındaki masaya gidip gerindim. Çok geçmeden arkamdan ayak sesleri geldi. Darius yanımda durdu ve birlikte sessiz sokağa çıktık, baktık, çıktık ne ya? İşler yolunda gitmezse ne yapacaksın? Yutkundum. Neden bahsediyorsun? Tabii ki neden bahsettiğini biliyordum ve o da bildiğimi biliyordu. Ama öyle değilmiş gibi davranmaya karar vermişti. Ölümsüzlüğünden bahsediyorum. Omuz silkerek ellerimi masaya dayadım. Sorunlar ortaya çıktıkça çözülmeli. Mantıklı. Gecenin derinliği beni savunmasız kılmıştı. Gözlerimin dolduğunu hissettim. Bir anda bastırılmış duygularım patlak verdi. İç çekerek mırıldandım. Korkuyorum. Ve Azol Alor ile başa çıkamazsak ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Darius biraz tereddüt etti ama sonra kolunu omzuma atıp bana sarıldı. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Harika bir destek ekibin var. Çılgın bir bilim adamı, manyak bir iblis. Klandan atılmış bir çakma muhafız. Başarı bizim kaderimizde var. Kendimi tutamayıp gülümsedim ve onu hafifçe ittim. Evet, doğru. Teşekkürler. Hadi çalışalım artık. Yere çömelip şifre arayışımıza devam ettik. Yaklaşık 30 dakika sonra Darius'un uyuklamaya başladığını fark ettim. Hey, bir de iş yapacağız seninle. Uyandır, uyandırma. Kasten yüksek sesle nefes aldım. Vay canına. İrkildi. Korkuyla etrafına bakındı. Bir şey mi buldun? Birisi tüm işi bana bırakarak uykuya dalmış galiba. Gözlerini devirdi ve sonra ovuşturdu. Ne demek istediğini anlamıyorum. Son derece dinç ve enerjiyim. Peki peki. Sadece sayfaların hışırtısının olduğu rahatlatıcı bir sessizliğe gömüldük. Okumayı yeni bitirdiğim bir yazıyı tam bırakmak üzereydim ki garip yazım hataları fark ettim. Hey! Neden büyük büyük baban burada birden garip hatalar yapmaya başlamış? Diğer yazılarında öyle bir şey fark etmedim hiç. Darius kağıdı benden aldı ve hafifçe kaşlarını çatarak gözlerinin üzerinde gezdirdi. Haklısın, burada bir şey var. Heyecanlanıp şifreyi bulmaya çalıştık. O da mırıltılar ve kağıt üzerinde kayan kalem sesleriyle doldu. Kalbim şiddetle atıyordu. Gerçekten önemli bir şey öğrenecek miydik? Ancak saniyeler dakikalara dönüşüyordu. Dakikalar ise saatlere. İçimizdeki heyecan umutsuzluğa dönüşmüştü. Hiçbir şey anlamıyorum. Ben de. Görünüşe göre bekleyip diğerlerine haber vermeliyiz. Onayla başımı salladım. Ayrıca onlara anlatmam gereken bir şey var. Nefreti de anlatmadık.
Menayir biliyor mu? Hadi bakalım, iblis istilasına ne zaman uğruyoruz? Ne istilası biz? Hepimiz öleceğiz değil mi? Sessizce herkesin sakinleşmesini bekledim. Burada hilem açık arkadaşlar. Kıyafetler o yüzden böyle. Hepsini almayacağım çünkü istatistik falan vermiyor. Sakin olun. Kimseye anlatmayacağını söyledi. Ah peki o zaman tamam. Ne de olsa dünyada iblislerden daha güvenilir kimse yoktur. Onlara güvenmemek aptallık olur. Bir iblise güvenip şu an bir <laughs> operasyonun içinde olduğunun farkında mısın canım? Alaycının yolu. Menayer'in sözlerini hatırlayarak dilimi şaklattım. Almoret'in her şeyi hatırladığını o hemen fark etmiş. Ama kimseye tek kelime etmemiş. Şimdi bunu neden yapsın? John derin bir iç çekti ve elimi tuttu. Yanında olmadığım için üzgünüm. Böyle bir şeyi öngörememişim. Aptal olma, ben iyiyim. Gerçekten. Peki sohbetiniz nasıl bitti? Menayer'le mi? Onu bizim tarafımıza çekmeye çalıştım. Güven verici bir şekilde gülümsedim. Söylediklerimi düşüneceğini söyledi. Tabii ki bu kabul edeceği anlamına gelmiyor ama. John, bence onunla konuşursan bize katılma ihtimali var. Kimse bu konudaki iyimserliğimi paylaşmasa da nedense Menayer'in tarafını değiştireceğinden emindim. Tamam neyse, başka haberlere geçelim. Bekleyin, benim de rapor vermem gerekiyor sembolüyle ilgili. Büyük bir gelişme olmadı ama şuna bir göz atmalısınız. Coşkulu bir gülümsemeyle bize muhafız sembolünün olduğu bir kağıdı gösterdi. Aynı kağıtta sembol bileşenleri çeşitli şekillerde çizilmişti. Buraya bakın. Uzunca bir süre eski dillere çalıştım. Hiçbiri özellikle bu işaretleri içermiyor. Ancak belli bir dilin kökünde yer almış olabilirler. O dil artık kullanılmıyor. Ayrıca çok eski. Bu yüzden kitaplarda ve internette onun hakkında çok az bilgi var. Ama ilginç olan şu, her sembolün belli bir anlamı varmış. Mesela bunun. Kitabı açtı ve sembollerden birini işaret etti. Gökyüzü anlamına geliyormuş ama şöyle yaparsak. Kitabı ters çevirdi ve aynı sembolü işaret etti. Bu sefer baş aşağı. Bu sefer toprak anlamına geliyormuş. Yani su ve ateş gibi doğrudan bir karşıtlık varsa sembol tersine çevrilirdi. Nefret ve aşk. Açgözlülük ve cömertlik.
Kafa ve ay pislik. <laughs> John ve ben Darius'a dönerek sözünü kestik. O güldü. Bunun kafa kelimesinin zıttı olduğunu sana düşündüren nedir? Aptallar hakkında kafasıyla değil de bir yerle düşündüğü sık sık söylenir ya, ben de öyle düşündüm. Kendimi tutamayıp gülümsedim ve ona elimi salladım. John bile başını sallayarak kısaca sırıttı. Marcel öksürdü ve herkes yeniden ciddileşti. Bu yöntem her zaman işe yaramazmış. Ayrıca dediğim gibi çok fazla veri yok. Herkes John'un sembolleri son derece dikkatli bir şekilde incelediğini fark etti. John birden hafifçe ürperdi. Ne oldu? Onlara daha önce hiç bu kadar yakından bakmamıştım ve şimdi... Bilmiyorum, bunun hakkında düşünmem gerekecek. Aferin Monsieur Şeytanolog. Ne o kız? Şeytanologmuş. Marcel eğildi. Teşekkürler Monsieur Şeytan. Tamam, benim sıram. Darius sırt çantasından buruşuk kağıtları çıkardı. Herkese bu kağıtları gösterdikten sonra detayları anlattık. Burada muhafızlar hakkında bazı bilgiler olmalı. Ne kadar yararlı olur bilmiyorum ama yine de deşifre etmeye çalışmakta fayda var. Herkes iki kağıdı yan yana koyan ve parmağını birinden diğerine geçirerek onları incelemeye başlayan Marcel'e baktı. İlginç bir bilmece. Darius kıkırdadı. Saatlerdir kafa patlatıyoruz. Bu yüzden senin. Şşş, çalışıyorum. Elini salladı. Bizi uzaklaştırdı. John dışında herkes itaatkar bir şekilde geri çekildi. Ben de deneyeceğim. Belki yardım edebilirim. Darius genişçe esnedi ve kanepeye atladı. Eğer kestirmezsem eminim bugün birini öldüreceğim. O yüzden beni bir saat kadar rahatsız etmeyin. Rahatça yerleşti ve gözlerini kapatarak arkasını döndü. Thomas kıkırdadı. Çıkayım, biraz nefes alacağım. Ona katılırsam belki onu daha iyi tanıma fırsatı yakalarım. Bilmiyorum, ihtiyacım var mı yok mu bilmiyorum ama yine de. Elmaslı seçim olduğuna göre kesin ihtiyacımız var, sahneyi alalım. Bunu beklemiyordu belli ki ama yine de gülümsedi ve onayla başını salladı. Pekala, tamam. Birlikte çıktık. Thomas yakındaki bir kayanın üzerindeki yaprakları silkeledi ve üstüne oturdu. Yanında olduğumu çoktan unutmuş gibi düşünceli bir şekilde bastonun ucunu yerde sürünmeye başladı. Yanına oturdum. Thomas. Evet. Nasılsınız? Kaşı seyirdi. Bakışı birkaç saniye bana takılı kaldı. Sorum gerçekten garip geldi. İçinde bulunduğumuz şartlara göre fazla sıradandı. Ama aklıma başka bir şey gelmedi. Yakın gelecekte benim ruhumun büyük ihtimalle sizinkinin hemen arkasından yanmak üzere gönderileceği gerçeğini görmezden gelirsek. İyi, fena değil. Güldüm.
İyimsersiniz, bu güzel. Bence Darius'la birbirinizi rahatsız etmeyi bırakırsanız çok iyi arkadaş olursunuz. Daha neler. Bir süre sessizlik hakim oldu. Tuhaf değildi, tam tersi. Biliyor musunuz bayan, bazen en iyisi budur diye düşünüyorum. Ne? Son. Dürüst olmak gerekirse çok yorgunum. Ya siz? Başımı salladım. Sormayın, henüz ne istediğime karar veremedim. Çok ertelememeyi tavsiye ederim. Yine de başka seçeneğimiz olmayacak nasıl olsa. İnsan hayatınızdan herhangi bir şey veya herhangi birini hatırlıyor musunuz? Yüzü buruştu. Neden soruyorsunuz? Çünkü öyle olmasaydı bize yardım etmezdiniz diye düşünüyorum. Almoret ile çok yakınsınız. Bu yüzden... Thomas hızla bastonunu doğrulttu ve bana kırgın bir bakış atıp ayağa kalktı. Ne demek istediğinizi anlamıyorum. Hiçbir şey. Sadece sordum. Yavaşça nefes verdi. Yüz hatları yumuşadı. Bazen Almoret'in bana birini hatırlattığını düşünüyorum. Sonsuza dek unuttuğum birini. Ve bu. Bu duyguyu bilirsiniz. Tam hatırlamak üzereyken son anda kayıp gidiyor. Neyse işte. Bu iş bittiğinde benim için pek bir şey değişmeyecek. Ruhum uzun zamandır yanıyor zaten. Büyük bir ciddiyetle başını sallayarak sohbetimizi bitirdi ve ormana doğru yürüdü. Bir süre daha dışarıda kaldım. Thomas'ın sözlerini düşündüm ve sonra eve döndüm. Marcel ve John kayıtlar üzerinde çalışmaya devam ederken Darius huzur içinde uyuyordu. Ben de mi biraz kestirsem? Koltuğa düşerek gözlerimi kapattım. Neredeyse anında uyuyakaldım. Ne kadar uyuduğumu bilmiyordum. 3 dakikada olabilirdi, 2 saatte. Coşkulu bir evet duyunca uyandım. Darius öfkeyle homurdandı. Elleriyle kulaklarını kapattı. Ah, uyandırdığım için üzgünüm. Ama şifreyi nasıl çözeceğimizi bulduk. Aynı anda yerlerimizden fırladık ve masaya koştuk. Marcel bulduğum metindeki hataların sembollerle örtüştüğünü söyleyip uzun uzun açıklama yaptı. Yani ardından sırayı değiştirirsek hepsi birbirine uyar. Yani bu yazıyı artık okuyabiliriz. Harika bir iş çıkardınız. Bunu düşünmediğime inanamıyorum. Harikasınız. Sessiz kal. Peki ne yazıyor? Boş kağıda bir şeyler karalamaya başladı. Bitirdiğinde onu bize çevirdi. Arşivler. Ve ardından liste. 3 tane koordinat değil mi? Koruyucular. Muhafızların tüm bilgisine sahip olan kişiler. Oha! Marcel John'la birlikte gerçekten önemli bir şey bulmayı başardıkları için gurur duyarak gülümsedi. Kalbim hızlandı. Koruyucular. Yardım etmek için yapabilecekleri bir şey var mı? Latif gibi. Elbette kabul edeceklerinden emin değilim ama kesinlikle denemeye değer. Böylece biz de... Darius bilgileri içeren kağıdı aldı ve çıkışa yönelirken dedi ki, yola çıkıyoruz. Nereye? Kanada'ya mı? Yoksa önce Güney Afrika'ya mı? Koordinatları gördün mü? O üç yerden hiçbirine gidemeyiz. Darius tekrar kağıda baktı ve John'un haklı olduğunu kabul ederek gözlerini devirdi. John'cum senin hani yeteneğin var ya, bizi ışınla bir şey yap. Peki oraya nasıl varacağız?
Ananı. <laughs> Ne ananı, seni anında götürdü işte. O Paris'te kaldı. Darius'la ikimiz ise dünya turuna çıktık. John seyahatimizin sponsoru oldu. Bizi birer birer ışınladı. Rahat bir yöntemdi ama pek hoş sayılmazdı. İkinci seferden sonra midem bulanmaya başladı. Latif'in yazısında bahsettiği ilk iki yerin ziyareti çabuk bitti. Şaşırmadık. Ne de olsa Latif uzun zaman önce ölmüştü. Bu yüzden yazdığı veriler güncel olmayabilirdi. İlk gittiğimiz yerde hiçbir şey yoktu. Sadece bitmemiş inşaatlarla çevrili bir çorak arazi. İkincisinde kurumsal şirketlerin çalıştığı devasa bir gökdelen vardı. Oradaki yüzlerce çalışanın arasında koruyucunun olması olası bir ihtimaldi. Ama bunu tespit etmek için zaman kaybetmeden önce devam etmeye ve bir şey bulamazsak geri dönmeye karar verdik. Birden Paris'e dönesim geldi, yağmurlarına rağmen. Darius serinlemeye çalışarak elini sallamaya başladı. Ürdün güneşi merhamet nedir bilmiyordu. John elimi tutarak etrafına bakındı. Ona gülümsedim. Burası bir köy olmalı. Olmalıydı. Daha iyi görebilmek için elimle güneşi kestim. Tenim sıcaktan tatlı tatlı karıncalanmaya başladı. Güneşin altında geçirdiğim bu kaçamak anların tadını çıkardım. Tamam, bu kadar keyif yeter. Keşke gidip denize girebilsem. Tatil için gelmedik. Biraz yürüyelim mi? Gerçekten bir şey bulmayı ummadan ilerledik. Kısa sürede ayakkabılarımız yol tozuyla, cildimiz ter damlacıklarıyla kaplandı. Birden yandan yüksek bir ses geldi. Keçi! Beklenmedik misafire bakarak şaşkınlıkla çığlık attım. Gerçi asıl biz onun misafiriydik ve o da bizi oradan kovmaya kararlı görünüyordu. Kendine bak sen. Keçi tuhaf gözlerini bizden ayırmadan olduğu yerde zıpladı. Tuhaf göz mü? Var o zaman keçide bir şey. Sanırım birazdan bize saldıracak. Bir şey yapma. Keçiyi korkut. Keçiyi sev. Hayvanın saldırmasını beklememeye karar verdim. Sağı solu belli olmazdı. Korkutucu bir yüz ifadesi yaptım ve ayağımı yüksek sesle yere vurdum. <laughs> Sustu. Çok da tatlı bakıyor. Keçi sustu ve birden meleksi masum bir tavra büründü. Vay canına, efendilerin falan seni öyle kolay kolay korkutamazmış. Bu canavarla başa çıktıysan. Darius keçinin oyunculuğuna kanmıştı belli ki. Ona doğru bir adım attı. Ah zavallı yavru. Keçiye dokunmayın, ısırır. Sese döndük. Bir kadın, elinde daha çok bir asaya benzeyen büyük bir bastonla bize doğru topallayarak geliyordu. Daha yakından baktım. Elinde bir işaret vardı. Koruyucu. Ben niye görmedim? John ve Darius'un birden kendilerini toparlamalarından aynı sonuca vardıklarını anladım. Yaşına rağmen bu çevik kadın oldukça hızlı hareket ediyordu. Tam karşımızda duran keçiye yaklaşarak başını okşadı ve gülümseyerek dedi ki, "Ne oluyor Havva? Beni mi koruyorsun?"
Havva ile konuşmayı bitirdikten sonra koruyucu bize döndü. Gözlerini o an fark ettim. Görünüşe göre kördü ya da en azından gözleri çok kötü görüyordu. Hoş geldiniz. Gülümsemesi o kadar içten ve nazikti ki sanki yıllardır tanışıyormuşuz gibi. Niçin geldiniz? Siz koruyucu musunuz? Kadın sırıttı. Latif'in oğlanı hemen belli. O da hep soruya soruyla cevap verirdi. Sen ona bir kelime, o sana 10. Ben de ona derdim ki kovalarlar seni Latif, kovarlar. Ay pardon, kovalarlar ne? Kovarlar seni Latif, kovarlar. Fazla meraklı insanları sevmezler burada. Adın ne? Sizin? Sessizlik. Hadi eve gidelim. Güneşte pişmeye lüzum yok. Kulaklarında da mı sorun var? Kadın cevabımızı beklemeden arkasını döndü ve keçisini çağırarak Arapça bir şarkı söyleye söyleye yürüdü. Birbirimize baktık. Tetikte kalın. Yapmam ben size bir şey, aptallar. Arkasını bile dönmeden dedi bize bunlara. Yok, kulakları gayet iyi. O zaman neden soruya cevap vermedi? Temkinliydik ama kadının bize yardım edebileceğini umarak onun peşinden gittik. İçeri girdikten sonra teklif ettiği yastıklara oturduk. Koruyucunun sandalyeleri yoktu. Belli ki pek misafiri olmazdı. Kadın alçak sehpanın üzerine ustalıkla fincanları yerleştirdi ve onları sıcak bir içecekle doldurdu. Yardım teklif edecektim ancak kadının kendini son derece rahat hissettiğini ve yardıma hiç ihtiyacı olmadığını görünce sessiz kaldım. Koruyucu kadın eline bir bardak alarak koltuğuna oturdu ve sallanmaya başladı. O da yüksek bir gıcırtıyla doldu. John yüzünü buruşturdu. Yakında birilerinin geleceğini hissetmiştim. Ama bir iblisin geleceğini. Boğuk bir kahkaha attı. Koruyucuların kahin olduğunu bilmiyordum. Sadece şansım yaver gitti. Hem yaptığım işle alakası yok. Daha çok etrafımdaki dünyaya karşı çok duyarlı olmamın bir sonucu bu. Size öğretilen her şeyi hala hatırlıyor musunuz? Bu yaşlı kafada hala bir şeyler var, evet. Darius bir şey sormak istedi ama koruyucu aniden bana doğru döndü ve elini salladı. Sen neden konuşmuyorsun? Söyleyecek bir şeyim olduğunda konuşurum. Ne yani, şu an söyleyecek bir şeyin yok mu? Bu hareketimi göreceğinden emin olmasam da omuz silktim. Galiba fazla var. Kadın onayla başını salladı. Aynen. Koruyucu yüksek sesle höpürdeterek bardağından bir yudum aldı. Biz de aynısını yaptık ama hemen pişman olduk. Hepimizin yüzü buruştu. İçeceğin tadı çok garipti. İçin için, bu güzel bir içecek. Faydalı. İçinde gübre mi var? Oha!
Darius <laughs> ağzındaki sıvıyı anında tükürüp her yöne püskürttü. Ben aldığım yudumu kibarca bardağa geri gönderdim ve sadece John sağlam bir duruş sergileyip ağzındakini yutmuş oldu. Koruyucu yüksek sesle gülmeye başladı. Kendinden son derece memnun kaldığı belliydi. Tek başımayken çok mutluyum tabii. Ama başkalarıyla dalga geçmek de çok eğlenceli be. Yok bunda gübre mübre. Muhtemelen. Gülümsedim. Hoş bir yaşlı kadındı ama yine de midem bulanmıştı. Neyse anlatın hadi. En büyük iblisi yenmenin bir yolunu arıyoruz. Kadın homurdandı, bardağını bir tarafa bıraktı ve ellerini karnının üzerine koydu. Muhafızların bunu bildiğini nereden çıkardınız? Onun hakkında bildiğiniz her şeyi bilmek istiyoruz. Her şeyi. Klan ona dair hiçbir şey bilmez. Ancak o an masa örtüsünün kenarını ne kadar gergin bir şekilde sıktığımı fark ettim. Yani hiç mi? Koruyucu içini çekti, arkaya yaslandı ve gözlerini kapattı. Gerçi bir şeyler önerebilirim. Kalbim daha hızlı atmaya başladı. Darius, koruyucular hakkında ne biliyorsun? Yani geleceğin koruyucuları daha çocukken seçilir. Çocuk zeki ise, çabuk öğreniyorsa ve en önemlisi hafızası iyiyse. Onu ailesinden alıp eğitmeye başlarlar. Eğitim bitene kadar akraba ve tanıdıklarla görüşmesine izin vermezler. Tereddüt etti. Hepsi bu kadar sanki. Orası doğru. Ama bizden aldıkları sadece ailemiz değil. Başka arkadaşları, isimleri, mutlulukları, oyuncakları. İsimlerinizi de mi elinizden alıyorlar? Bu yüzden mi Darius adınızı sorarken cevap vermediniz? Kadın koruyucu onayla başını salladı. Aynen. İsimlerin belli bir gücü var. Öylesine etrafa saçılamaz. Koruyucular çok şey bilir. Bunun cezası olarak da doğuşta verilen isimleri ellerinden alınır. Gerçek isimleri. Yaşlı kadın ayağa kalktı ve bitmemiş içeceklerle dolu bardakları toplamaya başladı. İşte bu kadar. Elimden geleni yaptım sizin için. Önce John'a, sonra Darius'a baktım. Bu bir tür bilmece mi? Ne bilmecesi be? Teşekkür ederiz. Bir iblise yardım edeceğinizi düşünmemiştim. Yardım ettiğim iblis değildi zaten. Aa, Theo'ya yardım ettiğini mi ima ediyor? Ve yine geldiğimizi çoktan unutmuş gibi odanın içinde dolaşarak tekrar mırıldanmaya başladı. Yavaş yavaş çıkışa yöneldik. En son ben çıktım. Eşiği geçerken arkamı dönmeye karar verdim. Koruyucu küçük odasının tam ortasında duruyordu. Gözleri doğrudan bana bakıyordu. Hareket etmiyordu. Bu da beni biraz tedirgin etmişti. Koruyucu cevap vermedi. Öylece durmaya devam etti. Hareketsiz. Kör ama her şeyi gören kadın. O an John ile Darius bana seslendiler ama ben onlara el sallayarak biraz zamana ihtiyacım olduğunu belli ettim. Evin içine, kadına doğru bir adım attım. Ve gerilim müziği de çalmaya başladı yine.
Birden bana elini uzattı. Bir an tereddüt ettim ama elini tuttum. Teni çok kuru ve sıcaktı. Her şey seninle başladı. Ama seninle bitmeyecek. Biterse daha önce olanlar tekrar edebilir. O bunu tekrar yapabilir. Neden bahsediyorsunuz? Koruyucu soruma cevap vermeyi reddederek başını salladı. Ona benziyorsun. Kime? Kime? Efendiye mi? Kadın diğer avucunu da elime koydu. Sonra keskin, gürültülü bir şekilde nefes alıp parmaklarını sıktı. İçinde yabancı bir varlık mevcut. Onun da öyle. Sonra öksürdü ve elimi bıraktı. Git. Her şeyi doğru yaparsanız, adını söylerseniz her şey yoluna girecek. Efendinin adını mı, gerçek adını mı söylersek? Başka bir soru sormak için ağzımı açtım. Ama kadın elini salladı ve beni çıkışa doğru itmeye başladı. Teşekkür ederim. Ay, çok gizemli ve heyecanlandırıcı bir sahneydi. Son gülümseme ve kendimi sokakta buldum. Dışarıda bekleyen John ile Darius soru sorarcasına gözlerini bana dikti. Başka bir şey daha mı dedi? Evet, ismi söylememiz gerekiyormuş. Bir de efendiye benziyormuşum. Bu ne anlama geliyorsa artık. Tamam, hadi geri dönelim. Düşünecek çok şeyimiz var. John kasvetli kasvetli başını salladı. Marcy verandada bizi bekliyordu. Bizi görünce yanımıza koştu. Thomas geri gelmedi mi? John'un sesi çok gergindi. Zorlukla konuşuyor gibiydi. Merakla ona baktım ama o gözlerini kaçırdı. Yapacak işleri olduğunu söyledi. Bir şey öğrendiniz mi? Ona koruyucudan duyduğumuz her şeyi anlattık. İsimlerden bahsediyordu. Masallardaki gibi. Adını söylersen kendini bir yaratığa teslim etmiş olursun. Ama fazla ayrıntıya girmedi. Bütün bunlar çok garip, fazla basit. Dalga mı geçiyordu yoksa? Olabilir. Belki de o kadın koruyucu bile değildi. Yalan söylediğini ya da bir şeyler uydurduğunu düşünmüyorum. Kolunda işareti vardı. Bize pek soru sormadan direkt bilgi vermesi bana da tuhaf geldi ama kadın etrafındaki dünyaya karşı duyarlı olduğunu söyledi. Belki de bilmek istediği her şeyi zaten bildiği için bir şey sormadı. İsim demek ha. Efendinin adını biliyoruz. Azol Alor değil mi? Ama bu hiçbir şey değiştirmiyor gibi görünüyor. John da aynı. Gerçek adı Almo. John aniden başını salladı. Ne? Koruyucu isimler hakkında konuşmaya başladığında ben... Gözlerinde şüphe, acı ve şaşkınlık vardı. Birden iki eliyle başını tuttu. Dudakları bembeyaz oldu. Parmakları titredi. John. Elimi ona uzattım ama o geri sıçradı. Ağır ağır nefes alarak bir adım geri attı. Sonra bir tane daha tökezledi. Neredeyse düştü. Yapamıyorum. Hatırlayamıyorum. Elleriyle yüzünü kapattı. İçi parçalanıyordu sanki. Lanet olsun. John'u sakinleştirmeye çalış.
Ona koştum. Diz çökmüştü. Yanına çömelip onu kucakladım. Titriyordu. Tatlım, yanındayım. Duyuyor musun? Onu kendime sıkıca bastırdım. Sanki onu koruyabilir, saklayabilir, savunabilirmişim gibi. Her şey yoluna girecek. Hatırlayacaksın. Kesinlikle hatırlayacaksın. Birkaç dakika sonra nefesi düzene girdi. Gözlerimin içine bakarak dedi ki, "Teşekkür ederim. Ben düşünmeye ihtiyacım var." Sıcak dudaklarını alnıma bastırarak bana zorlukla gülümsedi ve sonra havada kayboldu. John'un az önce bulunduğu yere bakarak öylece kaldık. Görünüşe göre Ürdün ziyareti boşa gitmemiş. Gerçek adını mı hatırlamaya çalışıyor yoksa? Derin bir nefes aldım. Bir anlığına gözlerimi kapattım ve gün içinde olan her şeyi sindirmeye çalıştım. İlk başta adının John olduğuna ve İngiliz bir doktor olduğuna inanarak yaşadım. Daha sonra adının Almoret olduğu ve aslında bir iblis olduğu ortaya çıktı. Sırada ne var? Nereye gitti? Şimdi ne yapacağız? Görünüşe göre şu anda yalnız kalmaya ihtiyacı var. Doğru anladığımızdan tam olarak emin değilim. Ama görünüşe göre Almoret şu an çok acı çekiyor. Bunu ben de anlıyordum tabii ki. Mutlu olmalıydım. Sonunda bir şeyler bulmuştuk. Elimizde önemli bilgilere dair ipuçları vardı. Ancak kafam artık daha da çok karışmıştı. Özellikle koruyucunun bana söylediklerinden sonra. Efendi ile ne alakam olabilirdi? Ben de bir ara vereceğim. Düşünmeliyim. Darius arkasını döndü ve ormana doğru yürüdü. Ağır ağır iç çekerek eve girdim. Marcel beni takip etti. Girince kanepeye yığıldım. Yanıma oturdu. Bitkin mi düştün ahbap? Omuz silktim. Zorlanıyorsun biliyorum. Ben sadece... Açık açık konuş. Her şeyin bir an önce bitmesini istiyorum. Ama aynı zamanda bu iş kötü bitecek diye korkuyorum. Elimden geleni yapmadığım, çok fazla şey üstlendiğim duygusuyla yaşıyorum. Seni de bu işe bulaştırdım. John zaten çok büyük bir risk alıyor. Hiçbir şey net değil. Haftalarca araştırma yapıyor. Bir şey bulamıyoruz. Sonra birileri yeni bilmece ekliyor. Şimdi de John'a bir şeyler olmuş. Kendini kötü hissediyor. Korkmuş belli. Ama yardım isteyecek kimsesi yok. Ne diye bu işe bulaştık ki? Azal olur iblislerin efendisi. Bizi bir saniyede yok eder o. Ellerimle yüzümü kapatarak bir iki derin nefes aldım. Mantıklı düşünürsek hiç şansımız yok. O da birkaç saniyeliğine sessizliğe büründü. Sonra konuştu. Haklısın, bittik biz. Ona baktım, kaşım seyirdi. Ne güzel bir teselli. Gerginlikten kaskatı kesilmiştim ama o gülüyordu. Kahkahaları o kadar doğaldı ki bu çocuğun bambaşka bir masaldan geldiğini sandım bir an. Ben bir bilim adamıyım Theo. Sadece gerçeklere bakılırsa haklısın, pek şansımız yok. Ama bunun dışında çok sayıda başka faktör var. Çalışıyoruz. Şansımızı artırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ve efendi bizden çok daha güçlüyse bile bu çabalarımız yine de çok değerli. Ama yeterli değil. Omuz silkti. Nereden biliyorsun?
Biraz rahatlamaya başladığımı hissederek başımı salladım. Ne olursa olsun ben, Darius, John ve Thomas bu işi kendi isteğimiz ile bulaşmaya karar verdik. Bu senin sorumluluğun değil. Muhtemelen. Teşekkürler. Her şey güzel olacak. Olmayacaksa da birlikte acı çekmek daha eğlenceli. Umarım hala şanslıyızdır ve acı çekmeyiz. Bu umut elbette çok yersizdi. Ancak elimde başka bir şey yoktu. Gözlerimi açtığımda ne olduğunu hemen anlayamadım. Birkaç hafta geçmiş. Saat kaç? Dışarısı hala karanlıktı. Kendime gelince birden neden uyandığımı anladım. Enerjim odada başka birinin varlığı konusunda beni uyarıyordu. Bir iblisin. Bir iblis mi? Belki de Menayr gelmiştir. Bize desteğini açıklamak için düşünmüştür de. Neyse bu bölüm de bitti. Ben şu an çok heyecanlıyım final için. Neyse Allah'tan 13-14 gün kaldı. Göreceğiz.